Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 11. sınıf coğrafyadan beşeri sistemler ünitesindeydik. Geçen dersimizde ülkelerin nüfus politikalarını incelemiştik. Bu dersimizde ise bazı ülkelerin yıllara göre uyguladıkları nüfus politikalarını detaylı şekilde işleyeceğiz. Neyden bahsettik? Nüfus politikaları 3 şekilde ayrılıyordu. 3 şekilde başlığa ayrılıyordu. Bakalım tablosu da vardı. Geçen ders bunu gördük. Ya ülkeler nüfus artış hızını ne yapmaya çalışıyordu? Yükseltmeye, ya alçaltmaya, azaltmaya çalışıyorlardı ya da niteliğini korumaya çalışıyorlardı nüfusun. Yani stabil olarak gitmesini sağlamaya çalışıyorlardı. Yani kalkınmayla beraber nüfus artış hızının eşit, düzenli olarak gitmesine çalışıyorlardı. Hatta şu anda bizim ülkemiz için bunu diyebilirdik. Üçüncü maddeyi diyebileceğimizi söylemiştik. O yüzden buraları hızlı geçiyorum. Çünkü buraları işledik. Bu soruları çözdük. Evet. Öncelikle Japonya örneğinden bahsedeceğiz. Maddeler halinde nüfus artış hızı düşük olursa ne olur? Nasıl olumlu sonuçları, nasıl olumsuz sonuçları olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bunların ülkelerde ne gibi olaylar yarattığını, ne gibi politikalara sebep olduğuna bakacağız. Öncelikle Japonya örneğiyle başlıyorum. Japonya arkadaşlar son yılda nüfus artış hızı eksi değerleri düştüğü için ne yapıyor? Nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar izliyor diyebiliriz. Peki önceki yıllarda Japonya yıllara göre nasıl bir süreç devam etmiş orada ona bakacağız. 3 dönemde inceleyebiliriz Japonya'yı. Birinci döneminde nüfus artış hızı genel olarak ülkelerin hepsinde birinci dönemlerinde nüfus artış hızını yükseltmeye çalışıyorlar. Çünkü o dönemler arkadaşlar daha çok savaş, sağlık sistemlerinin gelişmemiş olması, salgın hastalıkların fazlaca bulunması gibi faktörlerden dolayı insanlar sürekli ölüyorlardı. Genç yaşta da ölebiliyorlardı. Doğum oranı mesela bebek ölümleri de fazlaydı. O yüzden birinci dönemlerinde ülkeler genel itibariyle baktığında nüfus politikası olarak arttırmaya yönelik, nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar izlemişlerdir. Japonya'da aynen o şekilde öyle politikalar izlemiştir. Arttırmak istemiştir. Çünkü o zamanlarda nüfus ayrıyeten güç olarak görülüyordu. Tabii şimdi işler biraz değişti. Artık nüfusun şöyle görüyorlar. Nüfus, nitelikli nüfus bir güç olarak görülebilir. Çok fazla insan sayısı güç olarak görülmüyor artık ama o dönemlerde görülüyormuş. Çünkü asker olarak baktıkları için nüfusa, asker yani ordunun artacağı fikriyle baktıkları için güç olarak görülüyormuş. Peki İkinci Dünya Savaşı ikinci döneminde ne olmuş Japonya'nın? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra teknolojik gelişmeler çok fazla artıyor bu ülkede ve ne yapıyor? Sağlık koşulları da haliyle iyileşiyor. O zaman nüfus artış hızını yöneltmeye, yani yükseltmeye yönelik politikalardan ziyade zaten şu anda nüfus artış hızı yükselmiş oluyor. Çünkü hasta nasıl desem sağlık sistemleri düzeldiği için artık yaşlılar ölmüyor. Yaşam süresi uzuyor, bebek ölümleri azalıyor. Haliyle Japonya'da nüfus artış hızı %20'nin üzerine çıkıyor bu dönemde. Ondan sonra Japonya 1950'li yılların sonunda nüfus artış hızını tekrardan azaltmaya yönelik politikalar izlemeye başlıyor. Çünkü %20'yi görünce ne yapıyor artık? Biraz azalmalıyız diyor ve buna yönelik politikalar izlemeye başlıyor diyebiliriz. Zaten ülkelerde genel olarak böyle bir durum söz konusu. İlk başta yükseltmeye çalışıyorlar. Sonra çok fazla yükselince, yani biliyoruz ki 2. Dünya Savaşı'ndan sonra 1950'lerden sonra artık sağlık sisteminin gelişmesiyle beraber nüfus artış hızı alıp başını gidince ülkeler bu sefer tam aksi bir politika izlemeye başlıyor. Japonya'da öyle. Sonra da arkadaşlar bunda başarılı oluyorlar. Nüfus artış hızını düşürmekte başarılı oluyorlar. 1980'li yılların sonunda artık nüfus artış hızı %10'un altına düşüyor. Peki Japonya'nın 3. döneminde ne oluyor? 3. dönemde 1990'lı yıllara denk geliyor. Nüfus artış hızı çok düşük. Gelecekte sorun olacağı düşünülüyor. Çünkü genç nüfusun azaldığında artık çalışan nüfus olmayacak. Yaşlı, bağımlı bir nüfus meydana gelecek. Çocuk doğmayacak. O yüzden yani bir de teknolojinin gelişmesi doğum oranlarını da azaltıyor. Doğum yapmıyor insanlar artık. Bebek yapmamaya başlıyorlar. Japonya bunu öngörüyor. Diyor ki gelecekte bize bu sorun yaratacak diyor. Yani genç nüfusumuz olmayacak. Dinamik bir nüfusumuz olmayacak. O yüzden tekrardan ne yapıyor? Nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar izliyor. Sürekli bir değişim var yani yıldan yıla bir değişim meydana geliyor. Burada da ve başarılı olamıyorlar Japonlar. 2000'li yılların sonunda ne yapıyor? Durağan olan Japonya nüfusu 2010 yılında artık azalmaya başlıyor. Gitgide zaten azalacağı tahmin ediliyor Japonya'nın. Bu yıllar içerisinde de azalacağı düşünülüyor. Peki Endonezya'da durum nasıl? Endonezya arkadaşlar çok bilmiyor insanlar ama Endonezya en çok nüfusa sahip 4. ülkedir dünyada. İlk başta Çin geliyor. Bu arkadaşlar Muson Asya'sındaki bir ülke. Güneydoğu Asya ülkesidir. Biliyoruz ki burada önceki bilgilerimizden çok fazla yağmur yağıyor. Bunu da geçmeyelim. Çin en fazla olan da arkadaşlar. Sonra peşine Hindistan geliyor. Sonra ABD ve sonra da peşine Endonezya ülkesi geliyor. Çok fazla bilinmese de Endonezya dünyada en fazla nüfusa sahip 4. ülkedir. Ve ne kadarmış nüfusu? Yaklaşık 260 milyon kişi yaşıyor. Bu gerçekten sayı olarak çok fazla nüfus demek. Endonezya'da nüfusun en büyük sorunlarından biri bu ada ülkesi olduğu için eşitsiz şekilde dağıtılıyor. Yani bir yerde, bir adada çok fazla nüfus var, bir yerde çok az var. Eşitsiz bir şekilde dağılım olmuş. Nüfus fazla ama ada ülkeleri, adalardan meydana geldiği için adalarda eşitsiz bir nüfus dağılımı var. Aynı bizim ülkemizde İstanbul'da çok fazla nüfusun olması, Karadeniz'e giderek nüfusun azalması gibi eşitsiz bir dağılım var bizim ülkemizde de bölgelere göre. Bu Endonezya'da da adalara göre bir eşitsiz dağılım söz konusu. Bunu arkadaşlar düzeltmek için ne yapıyorlar? Geliştiriyorlar, kalkındırıyorlar adaları ama yine de ne oluyor? İşe yaramıyor.
Bu program işe yaramıyor. Çok başarılı olamıyorlar. Göç sağlayamıyorlar. Yani o ada kalabalık olan adadan seyrek olan adaya doğru bir göç sağlayamıyorlar. Endonezya'da 1970 yılına kadar nüfus artış hızı yükseltmeye yönelik politikalar uygulanıyor. Ve nüfus artış hızı bakın Japonya'da %20'ye çıktığında artık ne yapmışlardı? Artış hızını düşürmeye çalışmışlardı. Ama Endonezya'da %25'in üzerine çıkıyor. 1970'li yıllardan sonra nüfus artış hızını ise 1970'li yıllar yani 70 yılında zaten %25'i görüyor. 70'li yıllardan sonra da nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikalar izlemeye başlıyor ki arkadaşlar bu çok normal. Çünkü 25 çok yüksek nüfus artış hızı için ve başarılı oluyorlar arkadaşlar diyoruz. Peki mesela genel olarak daha çok duyduğumuz Çin. Çin arkadaşlar dünyadaki en fazla nüfusa sahip ülke. 1.4 milyar insan yaşıyor bu ülkede. 1.4 milyar insan. Birçok döneme ayrılıyor Çin'inki de arkadaşlar. Birinci dönemde 1949 ve 1976 yıllarında güçlü bir Çin olabilmesi için nüfusun fazla olması gerektiği fikrindeler. O yüzden nüfus artış hızı yüksek olsun diyorlar ve bunu yükseltmeye yönelik politikalar izliyorlar. Yani yükseltmekten yanalar o dönem içerisinde. Sonra Çin nüfusu arkadaşlar ne yapıyor? Bakıyorsun buraya. 1946'da 560 milyon olan Çin nüfusu bu politika nedeniyle 1976'da 950 milyonu geçiyor. Çok hızlı bir şekilde artıyorlar arkadaşlar. Az önce 260 milyon Endonezya'nın nüfusuydu. Düşünüldüğünde Çin'de ne kadar fazla insan olduğunu kavrayabiliriz. 560'tan sadece bu kadar az yıl geçmiş ve 950 milyona ulaşmışlar. Haliyle ikinci dönemde ne yapıyorlar? 1976'dan sonra 1 milyarı geçince nüfus artık nüfus artış hızını düşürmeye çalışıyorlar. Düşmesine yönelik politikalar izliyorlar ve tek çocuk politikası geliştiriyorlar. Ama tek çocuk politikası arkadaşlar biraz tepki çekiyor. Tepkiler artıyor ve kırsal kesimde iş gücüne önem veriliyor biliyorsunuz ki. O yüzden de tek çocuk politikası uymuyor yani vatandaşa ve de genelde erkek olması onlar için önemli bir durum. Çünkü çalıştırmak için, kırsal kesimde çalıştırmak için erkek çocuk tercih ediyorlar diyebiliriz. 1990'lı yıllardan sonra tek çocuk politikasından bu sebeple vazgeçiyorlar. Günümüzde ise hayat standartlarının yükselmesiyle doğum oranları iyice azalmıştır diyor. Bu genel bir durumdur zaten. Hayat standartları yükseldikçe ülkelerde sebep olarak mesela kadınların iş hayatına girmesi sunulabiliyor. Standartların yükselmesi, kalkınma hızının yükselmesi, bu gibi sebeplerden nüfus artış hızının düştüğü söyleniyor zaten. Çin'de de bu durum şu an günümüzde geçerli. Hayat standartları yükseldiği için artık insanlar çocuk yapmıyorlar.
Hani çalışacak iş gücü olarak düşünmüyorlar çocukları ve o yüzden de yapmamaya başlıyorlar. Peki ikinci kalabalık ülke olan Hindistan'a baktığımızda ne görüyoruz? Bakalım o zaman. Hindistan arkadaşlar ikinci ülke dedik. 1.3 milyar civarında insan var. Ama böyle giderse dünyanın en kalabalık ülkesi Çin değil Hindistan olacak ilerleyen yıllarda. Çünkü çok hızlı bir nüfus artışı olduğu söylenebilir Hindistan'da. Uzun süre bunlar biliyoruz ki İngiliz sömürgesi altındalardı. Ve de zaten bunu kendiniz de hani unutsanız bile şundan kavrayabilirsiniz. Eğer Hint filmleri, dizileri izliyorsanız orada ağırlıklı olarak İngilizce kelime çıktığını duyarsınız. Kendi dillerinden de. İngiliz sömürgesi olarak yaşıyorlar. Tarımsal üretim artıyor. Sağlık koşulları iyileşiyor 1900'lü yıllarda. Ondan dolayı ne yapıyor? Nüfus artış hızı yükselmeye başlıyor. Ama asıl nüfus politikaları ülkenin bağımsız olmasından 1950 yıllarından sonra başlıyor. Bu tarihten sonra nüfusa yönelik yatırımlar artmış ve nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar uygulanmıştır arkadaşlar. Ama şöyle bir uygulama yapılıyor. Ne kadar etik tartışılır ama 3 çocuğu olan ailelere zorunlu kısırlaştırma şeklinde bir politika geliştiriyor. Nüfus artış hızını düşürebilmek için diyoruz Hindistan hakkında. Bakıyoruz. Ülkenin arkadaşlar Hindistan'ı düşündüğünüzde bazı bölgelerde başarılı olsa da bu politika yani genel anlamıyla başarısızdır diyebiliriz. Çünkü Hindistan'ın zaten gelecekte Çin'i bile geçeceğini tahmin ediyoruz. Demek ki başarılı olamayacaklar gibi nüfus artış hızını düşürmekte diyoruz. Ülkeleri, başka ülkeleri bu kadar bu derste incelediğimiz yeterli. Bir sonraki derste de Türkiye'yi ayrı olarak inceleyeceğiz. Dönemleri ayıracağız. Ne gibi politikalar izlemişiz ona bakacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.